Şimdi bayram geleneklerine gidelim. Bu yıl pek yaşayamayacağız ama Erzurum'da sokağa çıkmaları yasaklanan çocukların geleneksel olarak bayramdan önceki gün topladıkları arafalıkları Aziziye Belediyesi tarafından evlerine dağıtıldı. Asırlık geleneği bu senede sürdüren çocuklar büyük sevinç yaşadı.
Türk geleneği Arifelik sevinci Erzurum'da unutulmadı. Ekipler kapı kapı gezdi, miniklere arafalıkları dağıtıldı. Arafalık geleneği Erzurum'da asırlar öncesine dayanıyor. Bayram öncesinde çocuklar ellerine poşet ve çanta alıp büyüklerinden fındık, ceviz, şeker ve lokumdan oluşan arafalıkları topluyor. Ancak bu sene koronavirüs nedeniyle çocuklar da evden çıkamayacak. Tam da bu noktada Aziziye Belediyesi harekete geçti. Çocuklara arafalıkları dağıtıldı.
Biz bu sene koronavirüsten dolayı arafalığımızı toplayamadık ama arafalığımız eksik kalmadı. Sağ olun.
Ekipleri balkonlarda bekleyen çocukların arafalıkları da dronlarla ulaştırıldı. Çocukların kapısını çalan isimler arasında Aziziye Belediye Başkanı Muhammed Cevdet Orhan da vardı. O da çocukların yüzünü arafalıklarla güldürdü.
Bu sene arafalık toplamaya çıkamayacaksınız. Ama bu sene biliyorsunuz biraz e, bu anlamda çocukların dışarı çıkmayla ilgili e, problemi olduğu için, daha doğrusu yasak olduğu için bizler Aziziye Belediyesi olarak bu durumu çocuklarımızın lehine çevirdik. Onlar bu sene arafalık toplamaya çıkamayacaklar ama biz Aziziye Belediyesi olarak arafalıklarını kapılarına kadar, evlerine kadar götüreceğiz.
Ekipler çocukların arafalıklarına bu sene maske ve kolonya koymayı da ihmal etmedi.
Kırtığı çekildi.